Şu şekilde Venedik e, e, kendi kendinize pratik İngilizce konuşma kılavuzu var. Şu anlatmak gerekirse iki bin yirmi iki basım. Şu şekilde kısa kısa e, İngilizce cümle, Türkçe cümle ve İngilizce cümlenin okunuşu. Şöyle selamlaşmadan başlatıyor. Gayet A bir seviyesinde. Daha sonrasında mesela şu şekilde şampuan kelimesinin İngilizcesi, okunuşu, İngilizce okunuşu. Ee, o mesela ünite diyeyim. O ünitede bulunan cümlelerde kilit, e, kilit kelimelerin telaffuzları, okunuşları veya arkasında direkt şu şekilde tam gözükmüyor ama tam anlamıyla sözlük kısmı bulunuyor. Kitabın şu kısmı yalnızca sözlük. Bu kısmı da günlük lazım olabilecek bütün, mesela şurada hobiler yer alıyor. Bütün e, cümleleri içinde barındıran bir el kitabı. Şu şekilde.